İki çıplak bir hamama yakışır cümlesi ne kadar saçma değil mi? Bu cümleyle insanların yaratıcılık gücünü yok etmeye adanmış negatif bir deyim. İki çıplak, eril ve dişil adına söylenmiş bir söylem. Oysa eril ve dişil bir bütünü oluşturur ve yaratımın ta kendisidir. Hal böyleyken zenginlik veya fakirlik söz konusu değildir. Eril ve dişil birleşmelidir. Yaratımın tadına birlikte varmalıdır. İki çıplak bir hamama yakışıyorsa birlikte hamam kurup hanlar açmalıdırlar. Çünkü insan mutlu olduğu zaman huzurlu, huzurlu olduğu zaman daha pozitif, pozitif olduğu zaman ise her şey bolluk bereket ile gelir. Kendinizdeki yoksunluğu sorun yapmayıp erilinizi veya dişilinizi bulduysanız onunla birlikte bu yaratım gücünü keşfedin. Bu kadar basit. Ne demiştik? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıdır bu. Günün kartı diyor ki, birlikte harika bir şeyler yaratmaya adanmış iki kalp. Kafa dengi, sevdiğinizden vazgeçmeyin.